40 Artı'dan herkese merhabalar sevgili seyirciler. Fenerbahçe Beko basketbol takımımız 2024-2025 sezonu hazırlıklarına başladı. Bizler de 40 Artı'ya böylelikle start vermiş olduk ve sezonun ilk programının konuğu takımımızın yeni transferlerinden Devon Hall ve yine tercümede bize her zaman olduğu gibi bize sadece tercüme konusunda değil birçok konuda yardımcı olan basketbol operasyonları direktörümüz Defne Patır bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldin demek istiyorum.
Teşekkürler.
Evet, tabii İstanbul'a yaklaşık 5-6 gün önce geldi ve yeni evi Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda hem bireysel antrenmanlarına başladı hem de takım antrenmanlarımız da başladı. İlk olarak duygu ve düşüncelerini almak isteriz.
It's been like a week since you arrived and you did some personal private practices and now you're practicing with the team. What are your first impressions and feelings about being here?
Yeah, no, it's been great so far. Been a lot of fun. Obviously, I've had to get acclimated to Istanbul and Fenerbahçe, but everybody's been great and taking care of me and my wife. So it's been good. Also the basketball as well. We just had 2 good days of practice. So yeah, I'm enjoying it.
Çok iyi gidiyor şu ana kadar. Tabii ki bir adaptasyon süreci geçireceğim İstanbul'a ve buraya alışmak adına. Eşim ve bana çok fazla destek oldular. Takımla birlikte iki tane idman yapabildik. Şu ana kadar çok güzel geçiyor.
Tabii onun kariyeriyle ilgili de detayları almak isteriz sevgili Defne. Kolej kariyerinde belki de Birleşik Devletler'in en önemli konferanslarından Atlantik kıyısında forma giydi ki Virginia'da zaten ülke basketbolunun NCAA'de en köklü üniversitelerinden ve çoğu basketbolcunun girmek istediği takımlardan biri. Tabii orada Virginia'da oynadığı dönemde bu sezon özellikle Washington'da birlikte izleyeceğimiz Malcolm Brogdon ve Anthony Gill gibi isimlerle forma giymişti. Ve hatta onun mezun olduktan bir sene sonra Virginia şampiyon da oldu. Yani kolej kariyeriyle ilgili neler söyler? Belki biraz geride kaldı ama biz bir kronolojik devam edelim istedim. Kolej kariyeri nasıl geçti onun için?
Starting from the past, from your college career, NCAA, you were one of the best teams in the Atlantic Coast in Virginia, where everybody wanted to be in. And actually, after that, you were also with Malcolm Brogdon and Anthony Gill. What would you like to tell us about your time in the NCAA in those days?
When I first got into Virginia, it was tough because I thought I was going to play right away. And I ended up redshirting, which means I sat 1 year before I had to play. So I ended up spending 5 years instead of 4 years in college. But Ended up being the best decision I've made, honestly, in my life. I learned how to work, I learned how to kind of become a pro, and just turn myself into kind of the player I am now. And I owe a lot to Virginia. We won a lot. We were very good, and we really enjoyed playing. We built a lot of team chemistry over the 4 or 5 years I was there. So I really do owe a lot to that university.
Virginia'ya ilk girdiğim zaman hemen oynayacağımı düşünmüştüm. O yüzden ilk sene biraz zorlu geçti. Çünkü bir sene boyunca oturarak geçti. Bu yüzden de 5 yılım geçti orada. 4 yıl sonrasında oynadım ve o 4-5 yıl içerisinde müthiş bir kimya oluştu. Hayatımın en güzel günleriydi. Bana çok fazla şey sundu orası. Çok fazla çalıştım ve şu anda olduğum profesyonel kimliğime ulaşmamı sağladı. Bugün olduğum kişi oraya çok fazla borçluyum.
Tabii yani Virginia kariyerinden sonra profesyonel kariyeri başlıyor NCAA kariyerinin ardından ve ilk olarak 2018-2019 sezonunda Avustralya'da Cairns Taipans takımında forma giyiyor ve orada geçirdiği bir sezondan sonra 2018-2019 sezonundan sonraki yıl draftta seçildiği takım olan Oklahoma City Thunder'a gidiyor ve hem Oklahoma City Thunder'da hem de Thunder'ın NBA Gelişim Ligi takımı Oklahoma City Blue'da forma giyiyor. Ve ardından da Avrupa kariyeri başlıyor. Tabii Milano öncesinde, Avrupa kariyeri öncesinde NBA'deki bu deneyimiyle ilgili neler söyler? Sonrasında da Avrupa kariyeriyle ilgili yine görüşlerini alacağız.
And when we go to your professional career, you went to Australia and played in the Cairns Taipans team. And then from there, you were drafted to the NBA to Oklahoma. Before you came to Europe, to Milano, can you tell us a little about how the starting of your professional career?
Yeah, so right when I left Virginia, I got drafted to Oklahoma City, and then they kind of did a draft and stash. So I ended up doing my first pro season in Cairns for the Taipans. And for me, my first year learning how to be a pro and learning what professional basketball was, it was very up and down. But I got a great experience there. I got to travel and see the world. And then the year after that, I was able to be on a two-way with Oklahoma City Thunder. And it was a learning process there as well. So it was more just trying to grow in the right direction from the beginning of my professional career. So just trying to take it step by step. So that's what it was.
Virginia'dan sonra aslında ilk başta Oklahoma'ya draft oldum ama bir yıl beklemem gerekiyordu. O yüzden profesyonel kariyerimde gelişmek adına Avustralya'ya gittim. Çok inişli çıkışlı oldu ama çok fazla şey öğrendim orada ve bütün dünyayı görme fırsatım da oldu. Oradaki bir yıllık sürecimden sonra Oklahoma City Thunder'a gittim ve doğru şekilde gelişerek adım adım kendimi geliştirerek devam etmek istiyordum ve bunu başarabildim orada.
Ve sonrasında da artık Avrupa kariyeri başladı. Avrupa kariyerinde ilk olarak Almanya'nın köklü takımlarında belki şu zamanlarda Euroleague'de mücadele etmiyor ama Brose Bamberg'de forma giydi ki Bamberg'deki sezonunda takım belki Almanya Ligi'nde ya da FIBA Şampiyonlar Ligi'nde istediği sonuçları alamadı ama kendisi bireysel anlamda iyi bir performansa imza attı. 14.1 sayı ortalaması ligde yakaladı. Yine Şampiyonlar Ligi'nde de 12.4 sayı ortalamalarıyla oynadı. Asist ve rebound anlamında da takıma ciddi katkı verdi. Avrupa basketboluna alışma süreci Brose Bamberg için, onun için iyi bir eğitim yeri de oldu diyebiliriz herhalde. Çünkü Amerikan basketboluyla Avrupa basketbolu arasında ciddi farklılıklar olduğunu biliyoruz.
And after your Oklahoma experience, your first experience in Europe was in Bamberg. With your personal statistics and achievements, you were really great. Can we say that it was like a learning process and a good education for you for coming to Europe? Because the basketball played in the States is so different than in Europe.
Yeah, no, for sure. I think that was the best step for me to take coming from the States to European basketball. I learned a lot, and I went in with the attitude to be coachable and try to learn as much as I could because it was completely new to me. So I didn't go in with the attitude that I know everything or I'm an American that's better than everybody else. I went in to learn, and I was able to, I was put in a position where I could do more, and the coach, Johan Roijakkers, did a great job of trying to teach me and giving me the opportunity to play and be successful. So no, I'm thankful that I took that step to Brose Bamberg first, and no, it was a great spot for me my first year.
Gerçekten Avrupa adına benim için çok doğru ve en iyi adımdı. Çok fazla şey öğrendim ve her şeyi açtım kendime. Çünkü hiç bilmediğim değişik tarzda bir basketbolla karşılaştığım için her şeyi bilen biri gibi işte ben Amerikalıyım, her şeyi bilirim tarzıyla gelmedim ve antrenörüme çok şey borçluyum. Çünkü bana fırsat verdi ve gerçekten gelişimime katkı sağladı. O yüzden çok iyi bir adımdı benim için.
Zaten Brose Bamberg'deki iyi sezonu da onu bir sonraki yıl Olimpia Milano'ya taşıdı. Ve Olimpia Milano ile alakalı tabii oradaki kendi bireysel performansını soracağım ama yavaş yavaş bize doğru da geçmek istiyorum. Tabii kolej kariyerinde Tony Bennett gibi bir antrenörle çalışmıştı. Yine Avustralya'da da ülke basketbolunun, belki ülkemizdeki basketbol severler çok fazla adını bilmezler ama Mike Kelly ile çalıştı. Oklahoma'da kısa bir süre Billy Donovan'la birlikte çalıştıktan sonra 1980'li yıllardan itibaren Avrupa basketbolunun en önemli antrenörlerinden biri olan Ettore Messina ile birlikte çalıştı. Tabii Ettore Messina onun basketboluna neler kattı ve şimdi de bir başka önemli baş antrenör Šarūnas Jasikevičius'la birlikte çalışmaya başladı. Hem Milano'daki antrenörü Messina ile ilgili hem de Šarūnas Jasikevičius'la ilgili neler söyler?
You got to work with a lot of great coaches like Tony Bennett, Mike Kelly, and Billy Donovan, and now Messina. You work with Messina, who's a legend in European basketball. What did he teach you? What did he add to your career? And then it's the second part question. And after that, how is it going to be working with Saras?
To start, I think you try to pull different things from different coaches, but I think jumping from Bamberg to Milano, because you kind of go from Champions League straight to EuroLeague, you don't, you know, I missed a step there with the Euro Cup. He's very demanding. Messina is very demanding, but he gives you freedom to be yourself. But I think it's more so attention to detail. I kind of pulled that my first year coming from the States or coming from Bamberg or whatever. It's more attention to detail at the EuroLeague level, and if you're not paying attention to the detail, then you can really make a lot of mistakes. So I think attention to detail was first what I tried to focus on in my first years of EuroLeague, and obviously, how do I find a way to stay on the court? What was the second part?
Let me translate this part first.
Okay.
Her koçtan bir şeyler almaya çalışıyorsun. Hepsi bir şeyler katıyor. Bamberg'den Milano'ya aslında arada bir seviye atlayarak geçmiş olduğum için Euroleague çok fazla bir seviyeydi. Farklı bir seviyeydi. Messina'ya gelince çok talepkar bir koç ama her zaman kendimiz olmamıza izin veriyordu bize. Onun için detaylar çok önemliydi. Hatta Euroleague seviyesinde oynuyorsanız gerçekten herhangi bir detay konusunda dikkatli değilseniz, kaçırırsanız hata yapabiliyorsunuz. O yüzden sahada daha fazla kalabilmek için neler yapmam gerektiği üzerine çalıştım. And now about Saras, working with Saras.
No, I think it'll be a lot of fun. Obviously, he's won at a high level for a while, and his tactics. I played against him for the last 3 years now, are great. Even playing against his teams, they play hard. They're well coached. They're very detailed. So I'm gonna enjoy it. I'm gonna be as coachable as possible and try to learn as much as I can from him. And then obviously we've only been doing it for 2 days, and so I just want to try to pick up other guys, ask questions. If I don't know, I ask a lot of questions. So just ask questions and be open-minded.
Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Çok üst seviyede bir antrenör ve son 3 senedir ona karşı oynuyoruz rakip olarak. İnanılmaz iyi coaching'i var ve detayları vesaire çok iyi. Öğrenmeye açığım ve ondan da çok fazla şey öğrenmeye çalışacağım. 2 gündür daha birlikteyiz ve ben çok fazla soru sorarım ve ne kadar çok şey öğrenebilirsem benim için iyidir.
Tabii şimdi Milano'daki sezonlarına da yavaş yavaş geçelim dilersen. Tabii EuroLeague'de 3 sezon boyunca Olimpia Milano formasıyla onu bizler de takip ettik. Hatta EuroLeague'de Milano'nun çıktığı 104 maçın 93'ünde sahadaydı. İstikrarlı bir performans ve 27 dakika ortalamayla oynadığını da söylememiz gerekiyor bu 93 karşılaşmada. 3 İtalya Ligi şampiyonluğu, bir de İtalya Kupası şampiyonlukları yaşadı ve şimdi Fenerbahçe Beko formasını giyecek.
Milano'da oynadığı dönemde daha önce tabii takımımızın formasını giyen Luigi Datome ve bu yıl da yine Fenerbahçe Beko'da birlikte oynayacağı Nicolo Melli ile birlikte forma giymişlerdi. Transfer sürecine yavaş yavaş geçelim istiyorum. Transfer sürecinde onlarla görüştü mü ya da kimlerle konuştu, neler hissetti, neler düşündü?
You had an amazing career when you were in Milano, 3 years there. You were like in 104 games, and 93 of them you were on the court, and you had like a minimum of 27 minutes playing time, which is amazing. You had like 3 Italian championships and cups to go with it. Now you're here in Fenerbahçe Beko. We want to go like to the transfer period. When you found out that you were going to come here, your teammates, Gigi, ex-teammate Gigi and Nicolo, did you talk to them at all, like how Istanbul is, how the team is, and get some, you know?
For sure, they were the first people I reached out to.
Uh-huh.
I spoke to Gigi, like right, and we lived in the same apartment complex, so I spoke to him outside just about Fenerbahçe, and then as well as Nick before I was deciding to come here. But they told me that <laughs> they really enjoyed their time here, and obviously they had a lot of great success while they were here, so they enjoyed it, and it helped my decision making for me and my wife to come to a great place and to be able to explore, see a different part of the world, but also to a very great and historic organization. So once the call was made, of course I had decisions to make, but when it boiled down to it, it was the best decision I think for me at this point in my career, and I'm very excited.
Tabii ki ilk onlarla konuştum. Gigi Datome ile zaten aynı sitede oturuyorduk. Hemen ona danıştım. Sonra da Nicolo Melli ile konuştum. Çok keyif aldıklarını, buranın çok güzel bir yer olduğunu ve inanılmaz başarılar ve güzel zamanlar geçirdiklerini söyledikten sonra karar vermem çok zor olmadı. Dünyanın farklı bir yerinde görmek istedim. Eşim için doğru bir seçim olduğunu düşündük ve telefon geldiğinde bu kadar tarihi bir kulübe gelmek için hiç tereddüt etmeden karar verdim ve çok heyecanlıyım.
Tabii biraz da performansıyla ilgili ve kendisini nasıl tanımlar onu da merak ediyoruz. Tabii yani son 2-3 sezonda Olimpia Milano ciddi yatırımlar yapmasına rağmen belki istikrarlı bir performans sergileyemedi EuroLeague'de. Çünkü hep işte playoff ya da Final Four hedefleriyle sezona başladığını biliyoruz Milano takımının. Ama yani takım istikrarsız bir performans sergilese de az önce vermiş olduğum istatistikler ışığında da belki de takımın en istikrarlı 3-4 oyuncusundan biriydi Devon Hall Milano'da. Šarūnas Jasikevičius'la birlikte basketbolun daha da gelişeceğini düşünüyor mu ve kendi basketboluyla ilgili neler söyler? Yani saha içindeki Devon Hall'la ilgili neler söyler?
In the past 2-3 seasons, Milano did like great investments in the team, but they never caught the consistency as a team. But you were one of the most consistent players on the team. Now that you're here in Fenerbahçe Beko, do you think Saras is going to also add to your performance and like teach you a lot of different stuff to make you better and develop you?
And how do you define yourself as a player on the court?
Yeah, no, I definitely think that Saras will help me and put me in better spots and to have more success on the floor. But like you said, it's about trying to find where you fit into a team, find your role within a group and try to be consistent in that role to help the team be successful. But in terms of, what was the second question in terms
Like, how do you define yourself as a player on the court? What kind of a player are you?
of? I think I'm versatile. I think that's the best way to put me. Versatile is I play both sides of the ball, defend at a high level, and make plays on the other side. I think my most important goal, obviously, and I think everybody would say the same, is to win. So that means me playing multiple positions. I'll do it. Guard the best player every single game. I'll do it. Whatever it takes, you know what I mean? But versatile is what I would say.
Saras kesinlikle katkıda bulunacağını düşünüyorum. En önemli şey takımdaki bir sporcunun rolünü bulması, yerini bulması. Burayı bulduktan sonra zaten her şey oturacaktır. Benim sahadaki özelliklerim çok çeşitli özelliklere sahip olan bir oyuncu olmam. İki tarafı da oynayabiliyorum. Hem savunma da yapabiliyorum, mid play de yapabiliyorum. Nerede neye ihtiyaç varsa hemen orada olabiliyorum. Bir oyuncuyu guard savunmak da gerekirse yapabiliyorum. Benim en önemli özelliklerimden bir tanesi de bu.
Evet, yani topsuz oyunlarda da ne kadar başarılı olduğunu biliyoruz. Geçen sezon ki hem 3 sayı hem 2 sayı yüzdeleri oldukça yukarılardaydı ve yani takımla da alakalı belki çok az antrenman yapma fırsatı buldu şu ana kadar. 2-3 antrenman yapabildiler takımla birlikte. Takım kimyası ile ilgili, yani bu kısa sürede onun tecrübelerine göre takım kimyası ile ilgili neler söyler?
Although it's too early to see, you guys only did like two team practices. How do you see the chemistry so far?
I think it's good so far. I mean, it's like I said, it's very early, but I think when you first come into the beginning of a training camp or the beginning of a season, everybody's excited to be there and everybody wants to make everybody else happy. So we're trying to pass the overpassing, or just trying to find out what each other does well and where each other likes the ball or who we can cover defensively or whatever. So I think that's what we're trying to figure out and trying to build that up every practice. And it's, I think the best teams are the ones that can find it fast enough. So if we can find that chemistry fast and take it at the beginning of the season, I think it will help us for sure.
Çok erken ama şu anda iyi gibi gözüküyor. Şimdi yeni bir takıma geldiğinizde ve sezon yeni başladığında, yeni olmasanız bile herkes bir heyecanlıdır ve motivedir ve birbirini tanımaya çalışıyor. İşte gereğinden fazla belki pas veririz birbirimize. Kim neyi daha iyi yapıyor ve nerede neye ihtiyacı var. Bu tip şeyleri anlama sürecindeyiz. Bunu ne kadar hızlı anlayabilirsek, kimyayı ne kadar hızlı oluşturursak onu iyi anlayan ve hızlı yapan takım gerçekten iyi bir takımdır.
Tabii Fenerbahçe Beko'da tabii ki o da yakından takip ediyordu buraya transfer olmadan önce. Artık Avrupa basketbolunun en önemli markalarından biri ve her zaman Final Four'u ve şampiyonluğu hedefleyen bir takımımız var. Transferi olmadan önce yani buraya bakış açısı nasıldı? Buradaki organizasyonla ilgili de, yani basketbol organizasyonu da şüphesiz çok önemli. Onunla ilgili de düşüncelerini almak isteriz.
So far, with all that we've done in the past like 10, 15 years, Fenerbahçe Beko has become a brand in European basketball. Before you came here, what was your view of Fenerbahçe in terms of organization and everything like that?
So I had no idea how big the club was in general, but I knew how successful the club was basketball-wise. And I knew it because I've always asked questions to Nick and Gigi or other people who have been here, but I knew how successful it was and their ambitions. So that was important for me. So just to learn about the ambitions of the club, obviously what Istanbul was like. And I know when I was coming here, everybody telling me, oh, Istanbul is, I heard no bad things about Istanbul. So I was excited to get here as well as my wife. So.
Ne kadar büyük olduğunu gerçekten bilmiyordum. Bu kadar büyük bir kulüp olduğunu ama basketboldaki başarılarını biliyordum. Çünkü çok fazla soru sorarım, meraklıyımdır. Gigi ve Nick'ten çok fazla bilgi aldım bu konuda. İstanbul'da çok sordum eşimle burada hani yaşamak adına. Bir tane kötü bir şey duymadım. O yüzden çok kolay oldu gelmem.
Peki son 3 sezonda tabii İstanbul'a deplasmana geldiğini biliyoruz. Olimpia Milano formasıyla birlikte salondaki atmosferle ilgili düşünceleri nelerdir? Yani bizim salonumuza, Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'na deplasmanda oynamak nasıl bir duyguydu? Şimdi taraftarlarımızın önünde oynamak onun için nasıl bir duygu olacak?
You've come here as a rival team in the past 3 seasons. How did it feel to be a rival in our court, like atmosphere-wise? And now you're the team, you're a part of Fenerbahçe. How's that going to be?
No, I'm going to enjoy it.
Uh-huh.
<laughs> The fans are some of the best in Europe. And actually last year, we played you guys first away, but I was actually injured. I didn't play that game, but I was here, and the fans are <laughs> the best, and they're obviously always supporting and rooting for you. So I can appreciate that. But the arena is always rocking, so I'm going to enjoy that.
Keyif alacağım kesin. Geçen seneki ilk maçta sakattım, oynamadım ama buradaydım ve inanılmaz destek veren ve müthiş bir atmosfer yaratan taraftarlar var. O yüzden kesinlikle keyif alacağım bundan.
Tabii şimdi takımımız geçen sezonu hem lig hem de kupa şampiyonluklarıyla noktaladı ve Euroleague'de de saha dezavantajına rağmen playoff turunda iç sahada oldukça iyi bir performansa imza atan Monaco'yu saf dışı bıraktı ve Final Four'a yükseldi. Yeni sezonda da yine hedefler benzer şekilde olacak. Sezonla ilgili düşünceleri neler?
Last year we won the Turkish Cup and we were in the playoffs and we beat Monaco in the away game series, which was a disadvantage for us, and went to the Final Four. And then we won the Turkish League Championship. And again, this year, our aims are the same, to go to the top. How do you think the season is going to be and what are your aims?
How do I think it's going to be?
Yeah.
Obviously, the goal is always to win everything. So we're going to approach the season as that. Continue to prepare every single day like that. I don't think anybody else on the team would tell you differently.
Hedef tabii ki her şeyi kazanmak olacak ve her gün buna göre hazırlanacağız ve zannetmiyorum ki takımdaki herhangi birinin aksini söyleyeceğini.
Peki artık yavaş yavaş programın da sonuna geliyoruz. Saha dışından biraz devam edelim istiyorum. Tabii sezon içerisinde artık Euroleague oynayan takımların oyuncularıyla birlikte işte bir lig ve kupayı da ekleyecek olursak 70-80 maç oynuyorlar. Peki saha dışında neler yapmayı sever? Hobileri nelerdir? Onu da öğrenmek isteriz.
With the EuroLeague and the Turkish League and the cups and all, we play around 70, 80 games a season. But when we do have some free time, what do you like to do in your free time off the court?
When I live close to the beach now, so just like walks by the beach. I do a lot of puzzles during the season, just like for help my mind, just relax. Also, like watch a ton of TV shows and movies, and so I'm a very easygoing guy. Those simple things. But I do spend a lot of time <laughs> at my home.
Yeah.
So <laughs> yeah.
<laughs> Sahile yakın oturuyorum. O yüzden sahilde yürümeyi çok seviyorum. Burada bol bol onu yapacağımı düşünüyorum boş vakitlerde. Onun dışında puzzle yaparım. Yapbozları çok seviyorum çünkü zihnimi rahatlatıyor. Dizi, film izlemek. Daha çok evde vakit geçiren bir insanım.
Peki transfer sürecinden itibaren özellikle taraftarlarımızın da kendisine sosyal medya aracılığıyla birçok mesaj gönderdiğini biliyoruz. Taraftarlarımızla ilgili neler söyler ve tabii taraftarlarımız da yeni sezonla ilgili ondan bir mesaj almak isterler.
Like the minute it was announced that you were coming to our team, or even when it was a rumor, <laughs> I'm sure a lot of fans approached you through social media. Did you get some nice messages from them? And what will be your message to them?
No, I've got a ton of great messages from fans and saying welcome, welcome, welcome to our family, which is it's good to hear. Everybody is giving you a warm welcome. But no, just I'm excited to be here. I'm gonna give everything I got, my entire heart to this organization, and yeah, I'm excited, man. I'm really excited for the season.
Çok fazla sayıda hoş geldin mesajı geldi ve çok sıcaktı hepsi. Çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlıyım ve söz veriyorum ki tüm kalbimle bu organizasyon için her şeyi yapacağım.
Teşekkür ediyoruz. Tabii Defne hatırlarsın, her 40 artıda programın sonunda geçtiğimiz yılki programlarda da ben hep biraz zorlayan sorular sorarım kariyerleriyle ilgili. Şimdi Nicola Melli ve Luigi Datome ile birlikte daha önce forma giydiğini biliyoruz. Yani bu iki oyuncu da yine Fenerbahçe Beko forması giymişti. Daha önce oynadığı takımlarda bir oyuncu daha var. Ben çok kolay bileceğini düşünüyorum bu arada bu soruyu. Bir oyuncu daha var. Yani eski bir takım arkadaşı oynadığı takımlardan birinde. O da yine Fenerbahçe Beko forması giymişti. Kim olduğunu hatırlıyor mu acaba? Onunla kapatacağız programı.
This is the last question. It's like a trivia question.
Okay.
One of your ex-teammates from a team you played in was also Fenerbahçe player. Do you remember who it is?
One of my ex-teammates from which team?
Yes.
Like,
Melli ya da Datome değil tabii ki.
Besides Gigi and Melli, from which team? We can't tell you from which team you played.
I don't know. <laughs> Bilmiyorum.
Somebody you played with also played in Fenerbahçe in your past.
Is too simple to say. Nah, nobody from Bamberg.
I know who it is. But I don't know if you guys were there at the same time.
So we didn't play together.
No, no. If it's the person I think, you did play together, but I don't know if it was the same time.
Hatta
Did you play with Nicolo in Bamberg? Were you there at the same time?
Nicolo Melli?
Yeah.
No.
No, then okay, it's not the same person.
3 sezon hatta birlikte oynadılar.
You played 3 seasons with this person.
Oh, it's coming up. I mean, who I just played with. Let's think. Patient here.
Virginia'da oynadılar.
You played together in Virginia.
Oh. Oh, Marial Shayok.
Shayok, yes.
Shayok.
<laughs> Doğru.
Oh, okay.
<laughs>
<laughs> Doğru.
Yeah. But he was here shortly. He wasn't here. He wasn't
Yeah, he was here
Evet.
here a full season.
during the pandemic season, yeah.
Yeah.
Teşekkür ediyoruz katıldığı için.
Thank you for joining us.
Sezon boyunca da onu takip edeceğiz.
Teşekkürler.
İlk 40 artıyı da Devon Hall'la birlikte açtık ve programımızı noktalıyoruz. 40 artıda Fenerbahçe Beko basketbol takımı oyuncularımızı misafir etmeye ve onlarla ilgili ve onlarla röportajlar yapmaya, onlarla yeni sezon için hedeflerini öğrenmeye devam edeceğiz. Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşçakalın.